Gel benim derdime bir derman eyle. Alemler derdine derman olansın. Özümün hükmüne bir ferman eyle. Alemler hükmüne ferman olansın. Bir dert ki bu bendeki bin dermana denk. Fermanım kesilse bin fermana denk. Tutmasa ruhumu ol yedi beyza, düşerim kubruna ol hütameye denk. Pir Sultan Abdalım, meydanda merdim. Her nereye baksam yarimi gördüm. Seherde tesbihim, evradım, virdim. Garip gönüllere mihman olansın.